Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç krig6 ve Bullfrog oynayacağım. Eğer oyuna yeni başladıysanız ve rahat kontrol edilebilen bir silah istiyorsanız krig6 tam size göre. Bu arada kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Dilerseniz videoya geçelim. Adam seni dipçikliyor.
Silah yok. Silah almadı abi eline.
Yani dönsen vursan adama bir tane.
Armor attım sana abi.
Atma benim tamam. Silah sende, bende hiçbir şey yok. Bizimkiler yardıma in.
Öldü öldü bunlar. Parayı attım, parayı attım 5000. Bir kişi alsın sadece.
Geliyorum hemen.
Çatıya atsın ki içeriden alalım.
Ne alayım mini işimi bir serisini.
Ben UAV aldım, munition al.
Geçiyor geçiyor, gördüm.
Açım yok şu an.
Biri de kırık.
Helal.
Diğer arkadaki kırık.
Çöpünü oradan deniyor ha.
Aha aynen.
Otobüste. Sana bir onu.
TV station, TV station da var, dikkat edin.
Yeni down oldu 6 merminin sonunda. Otobüs down beyler.
TV station da var, dikkat edin.
TV station istiyor.
O Sniper TV Station mı?
Ben oradan dolandım abi.
Aynen.
Evet.
Armor bitti bende.
Çatıya biri dikildi. İndi yani.
41 metre gösteriyor abi ilerimde. Kamyon alan var.
Daha çok adam vardı oğlum.
24 metre.
Dışarıda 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 gitme. Kırık kırık, kamyondaki kırık.
Evet, canı bir onun.
Yukarı geldi. Mol atmışlar buraya.
Yardım yardım, içeride içeride tam.
C4 attı.
En üstte bir down'um vardı ama.
Ben söylüyorum abi 29 metre. 29 metre bir kişi gösteriyor. Abi sağlı sollu iki kişi gösteriyor.
Biri havada.
Birisi havada mı bilmiyorum.
İha.
Hepsi yukarıda galiba onların. Aynen.
Valla ben gidip tutmadım mı?
Şimdi direkt buradan girdim.
At. Çok iyisiniz.
Abi mouse döndü.
Talha oradan girene kadar.
Peki abi. Elimde ne konuşuyorum?
Bir kişi daha indi.
Bir tane daha var.
Mert canı bir, canı bir onun.
Down oldu işaretimde. Turuncu da down oldu adam.
Adam iniyor, adam iniyor, adam iniyor.
Sen söylüyorum abi.
White.
5 metre abi.
Biri down. İki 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 takım olmasın, iki takım olmasın.
Ya hiç diyorum
Hepsi down oldu abi. Üstte de bir kişi vardı sanki. Vurdunuz mu? Tamam.
Vurdum onu, vurdum. Ok çıktı. O ne ya?
Hepsi full. Bende de sesim var. Combat baba ya.
Gidelim abi, devam.
Atıyorum patlıyor. Çok nice bir şey.
Ha 3 çıktı, biri hava. Buradan adam kaldırıldı.
Arabaya binip kaçıyor abi böyle.
Arabayı aldı gidiyor. Ne oluyor?
Düştüm düştüm.
Furkan nereye gidiyorsun lan?
Tahtaya takıldım arkadaşlar. İtfaiye de vardı ya. İtfaiye hala var beyler.
Temiz gösterelim bunları.
Bir kişi de havuza indi.
Nice.
Down oldu o bu arada. Gaza dikkat, kamyonlara dikkat. Kamyon alıp gitmesin adam.
Lan Furkan, lan Furkan. Solumuzda var. Solumuzdaki adam görev almış. Kap gibi ne diyor?
Abi bu kadar adam vardı. Niye hiç şu an adam yok ya?
Down. Helal.
Hiç adam yok ya. <clears throat>
Sen düşmemeye çalış. Kilitsin, dikkat et Furkan.
Saniye bastı.
Ya abi yok, uçmam ben.
Söyle ben de misin?
Sakin biraz. Tamam şimdi.
Burada pusuyor.
Öldü öldü.
Nice.
Sen neyim ya?
Helal.
Gaz gaz seri.
Döneyim mi? Geliyorlar.
Evet evet, gazdan onları vuralım işte.
Otele dikkat ama otel sıkıştırabilir.
Sıkıştı onlar.
Öksüren var.
O down olan.
Öldü.
Öldü.
Biri daha öksürüyor babuşla. Geç öne.
Gördünüz otelde.
Çık şu üste. Biri öksürüyor abi hala.
UAV'yi bastım. UAV'yi bastım.
Bas.
Oo!
Abi önüm.
Bir can. Abi hayır.
Sanlı sanlı.
Abi önümüz 3, önümüz 3.
Tamam, bura komple bitti mi?
Bitti.
Bunlar havada mı?
Olabilir.
Diğerleri olmayabilir. Şu üstümüzdeki havada ama. İki tane havada adam görüyorum.
Ben 3 tane görüyorum abi.
Ben de görüyorum şu an burada.
Kırık bugün vuracağım deme.
Havada bir daha çekti.
Beyler havada.
Sen çok ileri gitmişsin kanka.
Ya kırık seni.
Sen niye o kadar gittin ki?
Ya kanka.
Requesting recon.
Tak.
Beyler sağlı gel.
Tamam.
Abi vurmuyor silah.
Dur Talha, parlatıyorlar. Hangar vurdu. Kaldırma beni, kaldırma beni.
Seyfe geçince haber ver.
Çabuk çatısına.
Safe geliyor, haberiniz olsun.
Hangara dikkat beyler. İyi vuruyor.
Hala bakıyor.
Bakıyor ya, o sürekli deneyecek. Beyler önümüz var. Ha? Geçiyorum önüme. Ben neyseniz.
Kamyonumuz var.
Ya da pozisyon mu alsak?
Kamyonu salalım.
UAV var mı?
Pozisyon, pozisyon, pozisyon.
<clears throat> Yok, iyi yok.
Şuradan dolanalım bence.
Musa bu evi almadık mı?
Aa, çok açıksın, gel Talha.
Alalım da.
Bu evde adam var herhalde. Bak buraya gidelim zaten gaz var.
Var var var, işte var. Yemedi.
Emin misin oğlum?
Aşağı atladı.
Girdi ya buraya adam.
Elini gördüm ya.
Gaz geliyor, gaz beyler. Bizim yakın dur, oynayalım. Adam aklımı aldın ya.
48 metre abi sollu adam gösteriyor. Böyle adam gösteriyor.
Cam
Geçiyor.
Burada burada, jump jump jump.
kırdı.
Tamam bire poligon da var.
Oynamamız lazım.
Ben nasıl saklamak mı?
Size şöyle bir şey yaptı.
Abi poligon geçiyor adam. İçeriye giriyor. Ay senin gaz masken.
Wipe oldu bunlar.
Oo.
Gaz maske isterdim ölüyordum ya da.
Beyler şu solumuzdakini vurmanız lazım. Ben hiç şey değilim şu an.
Hani?
Geçiyor.
Geçmiyor kanka. Geçiyor. Önümüz kaldı. Önümüzdeki hangar.
Burası var.
UAV var mı beyler?
Daha da girmem lazım.
<clears throat> Bastım abi daha.
Yok abi bana bir şey bakıyor. Sniper bakıyor burada.
Helal. Hangar kaldı. Dikkat olun.
Kendi atlıyor abi.
O da öldü. Bir tane daha iniyor.
Hadi down ya.
Furkan çok açıksın. Dikkat et.
Diyorsun down cover'ım var.
Talha sol var, sol var.
Sol var kanka, şöyle bir cover aldım.
Nere?
Sağdan düştüm. Cover, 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 cover. Cover'layın abi, ateş edin.
Sağdan mı düştü?
Ateş edin.
Şuradan atıyorum Umut abi. Bak burada sniper var.
Tamam gördüm de. Şöyle bir şey var. Biz dolanalım abi sollu.
Çok kötü yerde kaldım.
Kaçıyor gibi o. Dolanalım mı?
Dolanalım.
Helal, nice.
Sniper'ın biri gitti.
Peki. Bak atıyor. İki kişi.
Nereden atıyor abi o? Açım yok.
Geçiyor. Biri altta böyle.
Gördün gördün, sağda Umut abi sağda.
Tamam onu geç de bir tane daha var abi.
Abi yukarıdan da atanlar var. Yukarıdan bizim tutanları sıkıyor büyük ihtimalle. Nice. Abi sağda sniper atıyor size.
Tamam ora bitti komple abi.
Sağ sniper da bitti.
Son takım.
Nice.
Son takım 3v3. 3v3. Diğer hangar içi mi acaba?
Hangar, hangar olabilir. Evet, büyük ihtimal.
Hı?
Bence hangarda değil. Yani bilmiyorum.
Öyle mi?
Yine de dikkat edin de.
Bana da öyle geliyor abi.
Hala sen açılma kanka çok.
Hiç gitme Talha. Hiç etliye sütüye karışmadı bunlar.
Gördüm.
İşaretle. Vur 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 vur.
Açım yok abi, açım yok. Silahını görüyordum.
Hepsi orada olmayabilir Talha. Sen hangarı güzel bir açıdan kes, tamam.
Abi hangara bakıyorum da gösteren yok eden yok. Bana
İki var orada. Daha da iki
Şu
sıkıyor abi.
var.
ağaç da var.
Abi hiç açım yok ki benim oraya.
Bir daha.
Çok iyisin.
Valla arkalayabilirsin onları.
Sakin Talha. Düşme.
Oynamıyorum abi.
Hepsi orada.
Bir tane daha var abi.
Bir tanesi kaçıyor.
Arkanda abi diğer elemanda. Sen yedin, stunlıyım abi.
Kırdım kırdım. Bir canı kaldı onun orada. Kaya arkası.
Tamam abi. Helal. Göremedim lan ben onu Furkan.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.